Merhaba. Sultan çayını anlatmak istiyorum. Sultan çayı kışın bizim çok aktif verdiğimiz bir ürün. İçinde barındırdığı bitkisel karışıma ilaveten nane, okaliptus ve mentolden dolayı burun tıkanıklığında çok aktif kullanılan bir ürün. Özellikle turistler bayılıyor. Biz daha Türkiye'de çok tanımıyoruz. Ondan dolayı size şöyle bir uygulanışını göstermek istiyorum. Böyle bir tatlı kaşığı koyuyoruz. Ben özellikle seksen derecede yapıyorum. Hem kokusu hem lezzeti gerçekten çok güzel. Özellikle içinde de gerçek safran barındırıyor. Ölçü olarak azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Nefis bir tat ve kokuya sahip. Artı anında da nefesinizi açacaktır. Şifa olsun.